Hoş geldiniz.
Korktum kız. Hoş geldiniz arkadaşlar. Zehroş'umuz, solucanımızı, tırtılımızı büyütmeye devam edecek şimdi. Önce bir taş kağıt makas atalım da.
Taş, kağıt, makas.
Ben de taş, sen de taş.
<laughs> Taş, kağıt, makas.
<laughs> Hadi. Allah, yine bizim makas paramparça oldu çocuklar. O yüzden Zehroş zamana karşı mı? Hadi süre size başladık.
Süresi.
Bakalım bizden nasıl bir görev istiyor.
E bu sahasında git.
Ama Zero bununla gidiyor Zero.
Demin de onunla oynadım.
Hayır Zero. Evet şimdi hiç. Oo, oo orada ne?
Benimkinin aynısı
Oo, sen nerede doğmuşsun ya? Nasıl bir şanssızlıktır bu Zero?
Kim?
Baksana her sağdan soldan birileri gelip duruyor ya.
<laughs> Ay!
Of ay yırttık. Of orada.
Baba benimkinin aynısı.
E, aynısı olur. Biz herhalde puan alınca o şeyi değiştirebileceğiz.
E,
Sana göre özel bir şey yaparız. yüz yirmi beşinci sıradayız. Yeni bir rekor için Zehroş bugün çok iddialı. Mantarımızı yedik. Brokoli. Oho oho. Bu ne ya? Gördün mü onu? Şurada var. Şurada ganimet var. Al onları, ganimeti bari. Hadi al. Oo. Olsun, aldığı kadar. Olduğu kadar bırak. Kal. Kalsın, boş ver. Heh.
ben aldım ama birazcık.
Tamam, sen de topladın. O neydi kız öyle? O muhtemelen birinci olan. Çarpacak mı? Çarpmadı. <clears throat> Al iksiri bakalım. Biz de şimdi onun kadar olmak için yarışacağız. O neydi ya?
Evet, bu gözümü çeksene şeylerimdeki kirlerimi.
Ne yapayım ne? Ya kakiller seni rahatsız mı etti? Evet.
Ama çok güzel.
Evet. Şimdi o neydi be? O kadar büyük de hiç görmemiştik sanki. Ha. Bir kişi sağa çarptı. Arkaya doğru gidersen kuyruğunda.
Yürüme gideyim.
Bak çarptı. Ha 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 ha. Topla topla, sağa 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 sağa. Oo, hatta iki kişi. İki tane ganimet. Ay kalsın kalsın, bırak bırak. Ay.
Ama bir ne oldu?
Sen bayağı topladın zaten, elli sekizinci sıraya kadar geldin şu an.
Ama çok az.
Şu an elli sekizinci sıradasın ve bayağı iyi gidiyorsun ya. Bayağı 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 bayağı.
Yok, görüyor.
Baksana irileştin böyle, tombişleştin.
Ama ben o, o siyahlı gibi olmak istiyorum.
Şuradan iksiri de al, iksiri al. Oh, mıknatıs da aldık. O, o deminki nasıldı? Deminki. Maşallah. Şu an elli beşinci sıradayız. Zaman hızla ilerliyor.
Baba, o, o beni kafesi içine sokabilir.
Al bakalım iksiri, al bakalım iksiri, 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 iksiri.
O taktiği ben yapıyorum ama yani o da yapar o taktiği.
Evet. Evet. Evet.
Bak şimdi o taktiği yapacağım demek.
altmış ikinci sıradayız. altmış bir.
Allah yapamadı.
Aha, olsun olsun.
Çünkü kaçtı.
Şu an çok iyi gidiyorsun. Şu an çok çok iyi gidiyorsun.
Or, ortada ben varım ya.
Yalnız o deminki var ya, o hani dombiş olan. O muhtemelen çarpmış birine, çünkü o artık sıralamada yok. Zero dikkat et ama bak, yan yana gidiyorsun.
Niye yok?
Yan yana gidiyorsun.
Niye yok?
E, bilmiyorum, o yanmış demek ki. Onun şeyi yemişler.
Şu an çünkü o yok.
Onu ben almak isterdim.
Aa, onu alan zaten direkt uf, uçtu yani. Aman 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 dikkat et Zero. Zero dikkat et Zero. Birazdan biri sana çarpacak zaten. Çarptı. <laughs> Bir tane daha çarptı sana, iki tane var. İkisini de topla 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 topla. Ne varsa al orada hadi. Hani bunları kaçırma kaçırma. Aşağı doğru aşağı doğru aşağı doğru.
Kaçırmıyorum.
Of, yukarıda da var ha, haberin olsun. Yukarıdakini de al bakalım. Al bakalım al bakalım. Al bakalım ganimetimizi. Bir de jetonumuz var orada. Aha geldi. Bırak bırak kalsın kalsın bırak.
Niye?
Tamam olsun. Biz şu an on yedinci sıradayız. on yedi. Ve şu an ne alırsam beşe çarpılıyor, tamam mı?
Niye?
İksir almışsın. Bir
Nereden gördün?
yukarıda görüyorum. Şimdi iksirim bitmek üzere. Bitti. Bir kişi sağa çarptı. Git kuyruğuna doğru. Git kuyruğuna doğru. <laughs> Topluyoruz. Topluyoruz. on sekizinci sıradayız. <laughs> on yedi. Bak ben sana ne dedim?
Hızlı sıra aldım ippi yaşasa, yaşasa, hızlı seri aldım, yaşasa, yaşasa, hızlı seri aldım.
Onlar onlar sana çarpsın. Bırak. Sen kocaman oldun şu an. Kocaman. on yedinci sıradayız. Ve ilk on için çok az kaldı bence.
Hızlı seri bitmek.
Bir, bir ganimet daha toplarsak ilk ondayız, haberin olsun. Bir ganimete bakar bu iş. Bir ganimete bakar bu iş. Bu iş bir ganimete bakar.
Şimdi kaçıncıyım?
Şu an on yedincisin. on yedi ve iyi gidiyoruz şu an.
Evet.
Bayağı iyi gidiyoruz. Biraz sonra ben sana çarptıklarında söyleyeyim.
Baba boynumun arkasını kaşısana.
Bu <laughs> Burası mı?
Evet.
Aa, hizmette sınır yok. Hizmette sınırımız yok.
Bir de sırtımı kaşınırsın.
Oh oh, sırt kaşıma. Sırt kaşıma da mevcut. Oh oh. on sekizinciyiz. Zero. Çok dikkat et artık be Zero be. Gitme Zero, gitme yanına Zero, gitme.
Ne yapayım ya?
Gitme onun yanına, bırak. Gitme bak. Sen boş yerlere git. Artık onlar sana çarpsın. Bırak onu, bırak. Alma alma.
Ben birazcık almam.
Tamam olsun, olduğu kadar. on altıncı sıradayız şu an. Artık ne oldu biliyor musun? Biz çok büyüdüğümüz için onlar bize çarpsın, bırak. Biz onlarla uğraşmamıza gerek yok.
Baba benimki neyse.
Evet, biz, biz yemeğimizi yiyoruz. Keyfimize bakıyoruz Zero. Reko- Aa, biri çarptı sana, biri çarptı.
Kuyruğuma gideyim.
Git kuyruğuna doğru. Git kuyruğuna doğru bakalım kim çarpmış.
Gidiyorum, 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 gidiyorum.
O kadar uzunsun ki gidemiyoruz artık. Ha ha ha.
Gidiyorum, gidiyorum.
Ganimete bak, ganimete bak. Gel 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 gel. Oba. <laughs> Oo, bırak.
Çok da kısaymış.
Heh, of. Ha, çarpacak sana. Çarp, çarptı. Git topla bakalım. Topla bakalım. <laughs> Ay kaldı kaldı kaldı. Tamam boş ver.
Abi.
Alma alma. Hiç önemi yok bizim.
Zaten birini aldım.
Bizim için hiç önemi yok. Biz şu an koca... Aa, çarptı sana, çarptı. Gel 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 gel. <laughs> Ve ganimetimizi topladı. Of of of, ne ganimetmiş be. Ne ganimetmiş.
Onun kadar oldum şu an.
Valla şu an çok iyi yani. on sekizinci sıradayız ama kocaman oldu. Baksana kuyruk. <laughs> Kafa nerede, kuyruk nerede Zero? <clears throat> Gördün mü?
Demin küçücüktüm ama büyüdüm.
on yedinci sıradayız. Şu an dombiş olduk. Artık aman dikkat et kendine.
Ulan
Boş ver sen onlardan kaç. on altıncı sıraya kadar geldik. on altıncı sıraya kadar geldik.
on beş, on beş, on beş. Bir kişi çarpsana, topla onu. Topla onu, gel aşağıda gördüm ben. Ahaha, mıknatısımız var zaten. Sen oraya doğru git, o toplayacak hepsini. Uf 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 uf. Şu an on üçüncü sıradayız. Çok heyecanlı. Ah kaç kaç, boş ver. Tamam, olsun olsun olsun. Şu an on üçüncü sıradayız. on ikinci sıradayız Zero.
Şu siyah bana çarpsa çok iyi olur.
Biraz sana o da çarpacak zaten. Rahat ol. Ama sen onlardan uzak dur, boş ver. Ha çarptı zaten. Bak gel aşağı, gel aşağı.
Siyah çarptı.
<laughs> Uuu, siyah.
Çok güzel oldu. Siyah çarptı. Çok güzel oldu. Siyah çarptı.
Vallahi hem de bayağı güzel oldu. Şu an onları toplarsın. Şu an on ikinci sıradasın. on iki. Ve rekora gidiyor muyuz? Ay yapma. Artık buradan hata yapma Zero. Zero burada hata yapma. Boş yerlere gitsen. Onlar sana gelsin Zero.
Ya ama boş yerlerde hiç yemek yok.
Var var. Buluruz yemek. Yem bol ne var kız? Bak bak bak. on beşinci sıradayız. İlk on için mücadele ediyoruz şu anda. Ve kocaman olduk ya. Ay Zero, aman aman aman.
Ne yaptım ya?
Zero onlar. Aa çarpsa çarpsa çarpsa. Bak ben sana diyorum ya.
Onun çarptı.
Oo bir de mıknatısımız varmış.
Çok iyi oldu.
Topladık. on üçüncü sıradayız. on iki ve biraz sonra dokuzuncu sıraya kadar gideceğiz bence. Çünkü aramızda çok az var.
Oo, bir tane daha alırsın.
<laughs> Oo senin bir sürü iksir almışsın.
Bütün sirleri aldım.
on birinci sıradasın şu an. Ve biraz sonra ne olacağını söylüyorum. İlk ona adım atmış olacağız yine. Çok az kaldı. O kocaman oldu, farkında mısın sen? Görüyor musun?
Ama o daha büyüktü benden.
Onlar kocamandı da biz de şu an bizim haritada şu an ay yapma. Biz fena değiliz yani. Ha çarpsa çarpsa ama gitti gitti. Tamam olsun.
Ee,
Zero olsun. Olsun olsun bırak. O sana çarpar.
ama hiç oyamadım gayime.
O sana çarp. Şu an onuncu sıradasın. Şu an onuncu sıradasın. Sakın hata yapma bak.
Ama hiç gayime
Ya ganimeti bırak sen. Bak şurada iksir var. Yine alırız onu. Onlar şimdi sana çarpacak. Sen onuncu sıradasın diyorum. Onlar kim bilir kaçıncı sırada. Boş ver. Ha çarptı sana işte o. Demin toplayan sana çarptı bak. Sen hepsini beraber almış oldun. <laughs> Uhu, rekora gidiyoruz. Yine rekora gidiyoruz. Çok az kaldı. Çok az kaldı birinci olmamıza. İnşallah birinci olacağız.
Ama birazcık zayıfladım.
Yok kız, nasıl yapacaksın? Ah bak orada bir şeyler kalmış.
Biraz.
Alma alma alma, bırak tamam.
Niye almıyorum?
Ya onlar gelsin sana çarpsın. Onlar toplasın. Biz onları toptan yiyoruz zaten. Baksana sen. <laughs> Kuyruğun görünmüyor. <laughs> Zehra. Görüyorsun kendini. Uhu.
Üçgen yaptım bak.
Baksana üçgende olursun karede. Şu beşle çarpılıyoruz. Ne alırsın ulan? Bir çarpsalar bize şimdi. Bir çarpsalar beşle çarpılacağız.
Şu an on üçüncü sıradayız. Oha, biri çarptı sana. Biri çarptı sana ama alabilir miyiz onu bilmiyorum. Alamayabiliriz Zehro. Alma, bırak, tamam. Olsun Zehro, olsun olsun. O gitti çünkü. Kuyruğunun orada gidebilirsin ama gitmiştir yani. Bir şey kalmadı herhalde. Tamam, alma, boş ver. Çünkü çok biz çok büyüdük. Artık aha, çarptı sana, çarptı sana, çarptı sana. Git bak, o demin toplayan sana çarptı şimdi. Gördün mü? Aşağıda, aşağıda, aşağıda. <laughs> Ah be. Oh. <laughs> Kocaman olmuştuk, kocaman.
Ama benim iki hakkım vardı.
Tamam hadi gel. İstersen sonra devam ederiz artık, okula gidelim.
İkinci hakkım.
Okul saati gelmiş. Tamam mı? Hadi şeyimizi yiyelim, limonatamızı, okula gidelim. Öteki bölümde görüşürüz arkadaşlar.
Bye bye.
on birinci.
Ama şeye gideceğiz değil mi? Fırına.
Tamam, limonata almaya gideceğiz. <laughs> Ya bak senin yüzünden lafları karıştırdım. Öteki bölümde görüşürüz. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın.
Görüşmek üzere.
<laughs>
Görüşmek üzere. <laughs>